Açılış sahnesi, müzik, gerilim dolu ve yavaş, siyah ekran, beyaz yazı. Bazen her şey sadece bir anda değişir. Sahne kesilir, görseldeki gibi. İki arkadaş öfkeyle birbirinin yakasına yapışmış. Anlatıcı, derin bir sesle. Onlar her şeyi birbirleriyle paylaşırdı. Ama sonra bir anda her şey parçalandı. Hızlı bir flashback, arkadaşlık anları, kahkahalar, selfie çekmeleri, V B. Anlatıcı. Öyle derin bir dostluktu ki her sır birbirlerine emanetti. Benim kardeşim, gururunu inciten birine asla dönüp bakmazdı. Ne oldu da değiştin? Neden böyle davranıyorsun? Çünkü ben onu seviyorum. Asla pişman olmayacaksın, inan bana. Hatta nasip olursa yarın gelip seni amcandan isteyeceğim. İstanbul artık geride kaldı. Bundan sonra ölümüne bir hanımefendiyim. Her şeye sil baştan başlayacaklardı. Ama ben onun gerçek yüzünü ortaya çıkaracağım. Bakalım o zaman nasıl devam edecekler? Biz şimdi bir Aziz'i memnun etmek için onun evli eşini mi isteyeceğiz? Zaten o kız senden başka bir şey istemiyor. Baba Evran, neden senin çevrendeki herkes iyi, abla? Gerçek buysa o zaman biz neden deliyi dışladık? Evet, ayrıldık ama hala insanız. Doğru. Aramızda hala süregelen bağlar var. Biz hala dostuz. Eğer biri seni gerçekten isterse gelip benden ister. Zaten seni bir yıl önce istemeyi düşünmüştüm. Bu hızla gidersek Mardin'in en romantik adamıyla yeniden evlenmeye hazır mısın? Evet, evleneceğim. Müzik.